Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın dördüncü gününde bugün çeşitli dalgalanmalarla ve arkadaşlar belirsiz bir ortamda %3,5 değer kaybetti. Başarısız bir gün ve sert satış baskısı yediği bir gün olarak geçti. Ve saat 18.34'te endeks kapandıktan sonra kamuoyu aydınlatma platformuna bildirilen önemli bir iş anlaşması ile karşınızdayız. Bu haberi sizlere duyuracağız şimdi. Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi. Evet dostlar, Borsa İstanbul'da son zamanlarda yaşanan bu dalgalanmalara rağmen Borsa İstanbul şirketlerinin çok iyi anlaşmalar yaptığını, yeni iş ilişkilerini kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdiklerini görüyoruz. Evet. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme, ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Şirket cirosuna olumlu katkı sağlaması beklenen bir anlaşmaymış. Şirketimiz ile yurt içine yerleşik bir müşteri arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 17 milyon Amerikan doları. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Tam 17 milyon dolar bedel tutarında sipariş alınmış olup söz konusu siparişe ait avans ödemeleri alınmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Alfa Solar Enerji bildiğiniz gibi yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi ve bu alanda, enerji alanında, güneş enerjisi alanında büyük yatırımları olan ve ülkemizde önemli bir payı olan ticari olarak bir şirket ve 17 milyon dolarlık yeni bir iş anlaşmasına imza atmış. Bu anlaşmalar arkadaşlar şirketlerin sürdürülebilirliği açısından ekonomik olarak cirolarına olumlu yansıyacaktır. Bu muhakkak böyle olacaktır. Evet dostlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizlere sadece Alfa Solar Enerji'nin 17 milyon dolarlık yeni iş anlaşmasını duyurduk. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.